Dülük Antik Şehri'ni gezerken Büyükşehir Belediyesi'nin Dülük Master Planı olduğunu öğrendik. Hemen Büyükşehir Belediye Başkanımızın yanına gittik. Çalışmalar hakkında bilgi aldık. Biz bu projeye ortak olmak istedik. Sağ olsun kendisi bizi kırmadı. Bizim payımıza olan kısmı bize verdi ve çok yardımcı oldu. Turizm Bakanlığı'na bu konuyu anlattığımızda Turizm Bakanımız da bizi hiç bekletmedi. Hemen projemizi onayladı. Bir şehrin geçmişi, tarihi, kültürü bizim için çok önemli. Yapmış olduğumuz bu işbirliği protokolü ile yıl sonuna kadar hızlı bir şekilde yapacağız. Gaziantep'in tüm bölgede, hatta yurdun en iddialı bölgelerinde dahi bir turizm başkenti olacağına inanıyorum. Bu proje bizi çok heyecanlandırıyor. İnşallah sizlerin öncülüğünde, sizlere de mahcup olmadan çok güzel bir eseri Kültür Bakanlığımızın sayesinde hep birlikte şehrimize ve vatandaşlarımıza sunacağız.
Antik kenti destek içeriğinde ilk protokolümüz ve o anlamda da çok kıymetli. Umut Başkanımı ve ekibini tebrik ediyorum. Bu bizim fikrimiz değildi. Ekibiyle beraber ne yapabilirim çabasının sonucu onu buraya getirdi. Bence bir belediyenin yapabileceği en güzel işlerden birisini yapıyor.